Selamun aleyküm. Nasılsınız arkadaşlar? Daha önce sorduğunuz hisseleri analiz edeceğim. Sıradan söylüyorum vakti olmayanlar için. Kontrolmatik, Gedza, vakfn, idgyo, rodrg, agyo, egpro, garfa, unlu. Kontrolden başlayalım bakalım. Daha önce yüz dokuzu görmüş arkadaşlar bu kağıt. Çok ilginç. Bakın halka arzda yedi liralarda falanmış. Şu halka arzdan alırsak bu hisse on üç on dört kat gitmiş arkadaşlar. Daha önce sonradan bir düşüş yaşamış kırk dört seksen beşe. Oraya bir destek atmışım. Şuraya da bir atalım. Bir de elli iki lirada ana destek diyebiliriz bunlara. Şu döndüğü yere de bir destek atalım. elli sekiz yetmiş beş. Bunlar destek alabiliriz. Şu kısım biraz sağlam direnç gibi. yetmiş iki bölgesi. İndikatör şu anda al konumuna geçmiş ama biraz riskli bölgede. Özellikle altmış liraların altında biraz sıkıntı olabilir. elli sekiz liralara da esnetebilir isteyen. Ama son zamanlarda bayağı bir <laughs> değer kazanmış. Bilmiyorum buradan artık yüz dokuz bölgesine tekrar hareket eder mi? Çok zor konuşması. Durum bu şekilde. Trend artı diyor. Dediğim gibi elli sekizin altında elli iki, kırk dört bölgelerine çekilme ihtimali var. kırk dördün altında çok daha aşağılar var yani. Bu şekilde takip edebiliriz. Gedza'ya bakalım. Gedza. <clears throat> İndikatör düşüş trendi devam ediyor diyor. İndikatöre göre on sekiz liraların üstüne atması beklenmeli diyor. Daha önce yirmi altı liralara kadar görmüş, destekleri çizmişim. Şu destek tutmamış. Bunu silelim. Şu anda on beş yetmiş yedi desteği var. Fena bir yer değil. İki kere buradan dönmüş. bir, iki gördüğünüz gibi şuraya bir iğne atmış. Bir de on üç seksen beşten R S I'da fena seviyelere inmemiş. on üç seksen beşe düştüğü de olmuş. Bunda da son zamanlarda bayağı bir değer kazancı var. Şöyle bakarsak altı buçuk kat gitmiş. Neredeyse bir sene, bir, bir buçuk senede falan. Durum bu şekilde. Denemek isteyenler yine on yedi yatırım tavsiyesi olmadan on altı bölgelerinde belki deneyebilir. Ondan sonra da on üç seksen beş var. Vakfn. Vakfn. Evet, bu da sağlam bir çıkış ve düşüş yaşamış. Bu çok çabuk topar-, toparlanmayabilir arkadaşlar. Zaten destekler dediğim gibi hiç işe yaramamış. Düşüş trendi devam. İndikatöre göre sekiz kırkın üstü lazım. Onun altında elleşme diyor. Belki altı buçuk civarında bir denenebilir. Bir de şurası var.
beş altmış iki seviyeleri. Bu aralarda belki denenebilir ama eski zirvesine çıkması çok uzun sürebilir. yirmi beş elli sekizi görmüş. Çok bir değer kaybı var ama üç liralardan gelmiş arkadaşlar yirmi beşe. Dikkatli olmak lazım bu hissede. İyi, çok, çok çabuk e, toparlanmayabilir. İ D G O'ya bakalım. Bu da yakın zamanda çok hızlı gitmiş arkadaşlar. Bu da çok çabuk toparlanmayabilir. Tavan tavan gitmiş. beş yirmi dokuz ve dört yüz seksen beşi görmüş bir kağıt arkadaşlar. Şuraya da bir direnç çekebilirim. üç otuz dokuz. Çok dirençler var yani dört buçuk, dört, üç buçuk. Yani bir altmış seviyeleri beklenebilir. Şu anda pek bir destek veremiyorum. Daha önce de buna bakmıştım galiba. Düşük trendi devam. Trende göre iki altmış beşin üstü lazım diyor. Onun altında elleşme diyor. bir altmış altı, bir kırk bölgeleri belki biraz daha şey olabilir. Zaten R S I'de daha diplere ulaşmamış. Devam edebilir düşüş. Buna da çok olumlu bakmıyorum şu anda. rodrg yatırım tavsiyesi değildir. <clears throat> Evet, otuz üç yetmiş ikiyi görmüş. Destekleri vermişiz. Tam on üç yetmiş dokuzda denemek isteyenler burada deneyebilir. Tabi düşen bıçak tutmayı sevenler için. <laughs> Pek bir ümidim yok. Çok hızlı düşüyor ama. Ee, on beş onun üstünde de trend yukarı döner diyor. Trend takipçileri oranın üstüne atmasını bekleyebilir. Şuralardan biraz daha ümitliyim. on iki bölgesi, on iki buçuk arası. Bakalım oralardan dönerse fena olmaz. Bu da çok değer kazanmış. Şurada tavanlar falan var. üç liralardan gelmiş. Çok borsa bayağı değer kazanmış ya. yüz altmış günde on kat gitmiş arkadaşlar. on kat. Bu nedenle çok kısa sürede toparlanacağını pek sanmam. En azından eski zirvesine gelmesi o kadar kısa sürmez. otuz üç yetmiş ikiyi görmüş bir kağıt. on altı buçuklarda, yirmi ikilerde falan da sağlam dirençler var. Oralarda kolay kolay geçmeyebilir. Durum bu şekilde. Agyo'ya bakalım. Pardon. Agyo. Atakulle. Bu da arkadaşlar çok hoşuma gitmedi grafik. Vereceğini vermiş gibi arkadaşlar. Zaten dirence yakın yerden satış yemiş. dört yetmiş sekiz, beş kırk altı dirençler. Direnci gören satmış zaten burada. Şöyle destekler. Şu bölgelerde belki değerlendirilebilir. Buraya kadar düşerse iki lira bölgeleri dursun. Destekler. iki elli dört.
Şu anda üç on iki bölgesi destekle belki denenebilir kısa alsatçılar ama yani şu hareketten sonra çok kolay yukarılara gideceğini sanmam. Biraz dinlenebilir. Trend üç yetmişten sonra trend yukarı dönebilir ya da üç yetmişin üstüne atması beklenebilir. Yeni bir trend için. Çok sert hareketler. Bu da çok hoşuma gitmedi açıkçası. Egpro. Yani göze, özellikle benim <clears throat> stratejim hareket başlamadan şöyle dipten toplayıp e, şey yapmak. Biraz daha hareket beklemek. Mesela bunun gibi biraz dip yapısı var burada. Mesela yirmi dört buçuk yirmi beş bölgelerine gelirse belki denenebilir bu kağıt. Kaçı görmüş? kırk yedi yetmiş sekizi görmüş bir kağıt. Biraz daha diğerlerine göre olumlu gördüm ama düşüş trendi. Kırmızı yakmış. yirmi dokuz otuzun üstüne atması da beklenebilir. Trende göre hareket edeceksek ya da yirmi beş civarına, yirmi dört civarına düşmesi. yirmi dört buçuk, yirmi üç buçuk, yirmi dörtte de stop olunabilir. Çünkü daha aşağılara gidebilir. Fena değil. Yani biraz daha düşmesi beklenebilir. Dediğim gibi ya da yukarı atması. Egpro'da bu şekilde. Garfa. Haydi bakalım. Ah. Ne zaman sorulmuştu? Birkaç gün önce mi? bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı günden daha iki gün önce soruldu galiba. Yani işte dediğim gibi şu hareketin başında yakalamak çok iyi. Aşı, alış bölgesinde bir alım çılgınlığı olabiliyor. on beş ellide direnç var. Muhtemelen oralardan satış yer devam etse bile. Bir de şurada sağlam direnç bölgesi. Buralarda da satış gelebilir. Tam oranın karşısında zaten şu anda. Yani tam direnç bölgesinde. Burası alım yeri değil bu hisse için. Yani on beş ellinin üstünde şöyle birkaç gün kapanış yaparsa on beş elli belki orada bir denenebilir ama on beş lira altına atarsa da stop olmak kaydıyla. Çünkü o zaman şöyle bir çanak olacak. O zaman yirmi iki yirmi üç liraları gösteriyor. Gerçi şuradan aldıktan sonra on altı lira da alsan yirmi iki yirmi yine yüzde otuz bir ihtimal var orada ama. Yani şöyle bir hareket olma ihtimali var. Düşük bir ihtimal yani. Yani genelde şuraya gelip düşüyor ama geçerse şöyle şuraya destek yapıp tekrar bu hareket. Hani bunu beklersek belki yirmi iki yirmi üç olabilir. Bakalım ama buradan alın, alınırsa ne olur mesela? Yani risk de. Elinde olanlar için destek vereyim ben yine. dokuz seksen beşin altı sıkıntı olabilir. dokuz seksen beş.
Şunlara bakayım. Biraz şöyle takip edelim. on bir lira daha yakın destek. on bir lira. Saatlikte de şurası iyi gibi. Yine on altmış, on altmış, on bir altmış. Daha düşük bir desteklerim lazım ama şuradaki iğneleri görünce on altmışta söyleyesim geldi. on altmışın altında da trend aşağı dönebilir. Şuradaki şeye bakacaktık. on beş buçuğa yüzde kaç var? Yani yüzde yirmi yirmi beşlik bir alan var ama buradan denenir mi? O riske girilmez bence. Dipte yakalanmadıktan sonra. Garfa da bu şekilde. Unluya bakalım. Unlu desteklerle takip edilebilir Garfa <clears throat> elinde olanlar için. Bu da zaten giriş yeri değil, artık çıkış yerinde. Gördüğünüz gibi dirence tam gelmese de bazen dirence gelmeden satış yapılabiliyor. Ben o yüzden her zaman direncin bir yüzde beş aşağısının aşağısına falan. yüzde iki buçuk altında stop olmuş. Şey satış yemiş. Genelde ben hani dirence gelmeden satış yaparım. Çünkü benim gibi satanlar olduğu için <laughs> benim gibi insanlar çoğunluktaymış. Dirence gelmeden satmış. Ee, çok hayal kırıklığı olabiliyor. Yani yedi lirayı beklesen burada satamayacaksın. Tabii şey indikatör çok aşağıda kalmış hızlı gittiği için. beş otuz altı bu çok işe yaramayabilir. beş otuz altı üstünde devam diyor ama aldığın karı kaybedersin yani oraya kadar. dört saatte de satış vermemiş. Artık beş seksenin altına kadar belki bir sabredilebilir elinde olan varsa, ama aşağılardan alanlar varsa. Şu, şu anda zaten alım yeri değilmiş yani değildi. Saatlikte muhtemelen satış vermiştir ama saatte satış vermek üzere. Yani yarın cuma günü de eksi yaparsa saatte de satış verecek ve satışlar derinleşebilir. Pardon. Bunda da bu şekilde ha, ama yine biraz önceki grafik gibi arkadaşlar şöyle bir durum olursa direnci geçip şu dirençte bir direncin üstünde birkaç gün geçirirse yeni bir hareket olmalı, olma ihtimali var. Yani şuradaki çanak hedefini de söyleyelim. yedi sıfır beşin üstünde birkaç gün geçirirse o zaman altı buçuk bölgesi stop alınarak yüzde üç beş risk atılarak dokuz on civarı beklenebilir. Yani orada yüzde kaç yapıyor? Hani yedi buçukta alsan, yedi otuzda alsan, yani yüzde yirmi yirmi beşlik bir alan var, denenir mi bilmiyorum. Yani altı buçuğun altında stop olmak lazım ama yedi sıfır beşin üstüne atarsa umarım anlatabilmişimdir. Şu anda alım yeri değil ya yedi buçuğun üstü beklenecek şey yedi sıfır beşin üstü ya da beş liralar falan ya da daha aşağılar. Yeni bir e, yükseliş dalgası beklenebilir. Şuralar yani.
dört buçuk civarlarına inmesi beklenebilir. Yeni bir alım için. Durum bu şekilde arkadaşlar. Başka bir şey kalmadı. Bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, videoyu beğenip abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Bir üç bin aboneye yaklaştık ama ulaşamadık. Onun dışında açıklama kısmında sosyal medya hesaplarım var. Facebook, Instagram, Twitter, Telegram. Oralara da beklerim. Görüşmek üzere. Bol kazançlar.